Gündem özeli de noktalıyoruz. Birazdan Alper Altun gelecek ve gün biterken de tüm gelişmeleri sizlere aktaracak. İyi seyirler diliyoruz.
Uzaklar değil engel, kavuşur özleyenler. Gönül çeker, canım şeker, bilir bunu tüm sevenler.
Prensesim.
Sevenleri, özleyenleri tam 28 yıldır yüksek hız ve kaliteli çekim gücüyle birbirine bağlayan çok çekici biri var.
Bilir bunu tüm sevenler.
Gözyaşlarını tutamadığı anlaşılmasın diye film biter bitmez salonu terk edenler. Şimdi yeni sinema evreni Paribu Cineverse'te.
Merak ediyorsun. Dünya nereye gidecek? Gelecek neleri getirecek? Bir tek şeyi çok iyi biliyorsun. İlerlemeyi seçtiğin sürece hayatta her zaman doğru yerde duracaksın. Ve kendini hep olman gereken yerde bulacaksın. Ramsey.
Zarif tasarım, mükemmel performans. Yüksek yalıtımı ve üstün ısı tasarrufuyla pencerede yeni bir dönem. Egepen Deconing'in yeni serisi Legend Art.
Siz de kasko, trafik veya tamamlayıcı sağlık sigortası ihtiyacınız olduğunda hepiyi.com.tr'ye mutlaka bir bakın. Çünkü hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigortada. Hep iyi sigorta sizin için hep iyisi. Doğan Holding güvencesiyle.
Rafine su arıtıcı ile Vestel Show. Mineral Show.
NASA'da dahi kullanılan Nobel ödüllü teknolojiyle doğal olarak arıtılmış su.
Hadi gelin. Elidor'un saçlarını nasıl esnettiğini en star yoginilerimizle gösterelim.
Derin bir nefesle saçları çekiyoruz. Sonra iyice esnetiyoruz. Saçınızın sınırlarını zorlayın.
Ne de olsa biz genç kadınların saçlarına hiçbir şey olmaz.
Yeni sülfatsız Elidor'un kolajen ve seramit içeren formülüyle saçlarının her bir teli daha esnek ve 10 kat daha güçlü. Yeni Elidor Goodbye Hairfall ile saç dökülmesine bay bay.
Hedeflerin kadar eşsiz, hayallerin kadar özel. Casper Nirvana C600. Çok rahat, çok profesyonel.
En büyük proje okulumuzun tuvaletlerini yenilemek olacak.
Domestos Okul Hijyen Hareketi gücüne güç katıyor. Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle onlarca okul tuvaletini yenilerken okulların okulun temiz belgesi almasına destek oluyor. Çünkü son damlasına kadar okullara sözümüz var. Domestos durdurulamaz.
İzlemekte olduğunuz filmde abartılmış hiçbir şey yok. Sadece gerçekler var. İstanbul'un yükselen değeri Kartal'ın en merkezi noktasında ferah daireler var. Kocaman bir peyzaj alanı ve doyasıya nefes alan insanlar var. Hayata neşe katan çocuklar, özgürlüğe atılan kulaçlar var. Bir metro ile kolaylaşan hayatlar, 18 ay vade, sıfır faiz avantajıyla gerçekleşen hayaller var. Bir imza var. 45 yıldır olduğu her yerde farkını yaşatan. Avrupa Konutları Esentepe. Avrupa Konutları varsa hayat var. O varsa fark var.
Bu cuma BİM'de kuzu ve bulut desenli peluş terlik 59 lira. Kuzu ve bulut temalı pijama takımı 175 lira. North Pacific dolgulu erkek montu 399 lira.
Kasım ayı alışveriş festivali başlıyor. Triko 249, pantolon 399, mont 999 liradan başlayan fiyatlarla seni bekliyor.
Efsane Kasım ya şimdi mesela. Alışveriş listemi yapıyorum, sevdiklerimle paylaşıyorum. Ayda 20.000 TL'ye kadar kazanabiliyorum.
Sevdiklerim ben miyim mesela?
Aşk olsun, al paylaşayım yani.
Tamam canım, küsmeyin hemen.
Cem Bey ayda 20.000 TL'ye kadar bir şey duydum. Ne o?
Ali Bey kostüme gerek...
Onu söylesenize. Herkes alışveriş listelerini paylaşabilir.
Hepsi buradaya gel. Şimdi al, Şubat'ta öde.
Hepsi burada. Kimsin sen göstersen, kimsin sen, kimsin sen. Özgürsün, çok rahatsın, her halini keşfetsen. Kip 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 kipsin sen.
Dünyada her an, her saniye önemli gelişmeler yaşanıyor. Gündem baş döndüren bir hızla değişiyor.
Satışı yapılıyor. Yusuf siper al.
Olup bitenleri öğrenmeye, gezegenin hızla atan nabzını hissetmeye meraklıysanız doğru adrestesiniz.
Tuna Öztunç'la Dünyada Bugün yeni sezonuyla aynı saatinde TGRT Haber ekranlarında.
Ukrayna-Rusya savaşı,
Hemen sol tarafımızda çatışıyorlar.
bölgesel çatışmalar, iç savaşlar, enerji krizi, kitlesel protestolar, isyanlar. Biri bitmeden yenisi gelen virüsler, salgınlar.
Biz sadece haber vermiyoruz. Biz haberi yaşıyoruz. Analitik yaklaşımlarla yorumluyoruz. Derin analizlerle sorguluyor, irdeliyor, anlamaya çalışıyoruz.
Hayat sadece bunlarla sınırlı değil. Komik anlar, şaşırtan hayatlar, adrenalinin tavan yaptığı sıra dışı yaşamlar. Tuna Öztunç'la Dünyada Bugün hafta içi her gün saat 16.45'te TGRT Haber'de.
Rüzgarın, suyun, güneşin enerjisini yanımıza aldık. Türkiye'nin dört bir yanına temiz enerji sağladık. Sırada Kayseri'nin enerjisine enerji katmak var. Elektrikli araç şarj istasyonlarımızı Kayseri'ye getirdik. Gönülden bağlı olduğumuz şehrimizin en güzel yapılarından Kayseri Şehir Stadyumu'na adımızı verdik. RHG Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.
İyi geceler. TGRT Haber ekranlarında ve gün biterken hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Alper Altun. Önümüzdeki 2 saat boyunca hafta içi her gece olduğu gibi bugün de karşınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başörtüsüne anayasal güvence getiren düzenleme üzerinden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi. İşte Cumhurbaşkanı'nın sözleri.